Peki hocam, özellikle televizyonun iletişimi koparttığı ya da etkilediğini düşünüyor musunuz? Mesela sürekli televizyon izlendiği için aile içinde de hiçbir şekilde iletişim kurulamamış olmuyor mu?
Tabii kendi dünyasında yaşıyor. Sanal bir dünyada yaşıyor çocuk yani.
Hı hı.
O zaman e, yani normal dünyadan kopuyor.
Sadece çocuk da değil, anne baba da aynı şekilde değil mi?
Tabii yani. Ya çocuklar aslında ne görüyorsa onu yapıyorlar. Şimdi bazen şimdi diyoruz ya sosyal medya çocukların nasıl diyoruz? Ee, sosyal medyanın çocuklar üzerindeki etkileri.
Evet, sadece televizyon değil tabii, sürekli elimizde telefon da var.
E, pardon yani. Şimdi ne görüyorsa veyahut da medyanın hadi konvansiyonel medya mı deniyor buna?
Hı hı. <chuckles> Evet.
Öyle galiba. Yani bu medyanın e, e, insanlar üzerinde etkisine bakma. Sadece çocuklar değil ki.
Hı hı.
Biz de şey olmuşuz yani insanlar robot gibi olmuş. Açıyor televizyonu sabah. Ne veriyorsun? Televizyon sana ne gösteriyorsa sen onu seyrediyorsun.
<chuckles> Evet, doğru.
Sen robot musun? Senin seçme hakkın yok mu? Senin bu kadar mı boş zamanın var?
Yani, çok haklısınız.
Senin bu kadar mı boş? Sen <laughs> nesin yani? Kendi kendine şu kumanda diye bir şey var. Kapatabilmelisin ya. Kapatabilmelisin kendinle kendini geliştirmek üzerine, çocuğunu geliştirmek üzerine. Orada televizyon karşısında duracağına o çocuğun karşına al. Sen ne yaptın dün okulda? Nasıl ya oldu? Nasıl geçti? Anlatsın çocuk seni arkadaşın gibi görsün.
Hı hı. Ya da beraber kitap okusunlar mesela.
Dolayısıyla bizim yani ya her şey yapılabilir. Her şey. Hikaye okursun, kitap okursun, o kitap okusun sana düşün şeyin özetini çıkarsın.
Tabii ki.
Ama sen orada ol.
Kesinlikle katılıyorum. Yani sabahtan böyle başlayıp bilinçsiz bir şekilde sürekli zaten robotlaştıran bir şey. İnsan olmaktan çıkıyoruz o zaman.
Evet. <laughs> Onu diyorum. Yani zaten dedim ya o üst akıl.
Evet.
Zaten onların istediği dünya bu. Dünyadaki düzeni kuran sistem var ya.
Hı hı.
Onların istediği bu. Ee, şey yani robot insanlar.
Hı hı.
Televizyon e, diyelim ki medya, e, sosyal medya. Ya insan şu an bir bağımlılık gelişti biliyor musunuz Hazar Hanım? Bağımlılık. Adamlar oturuyor. Zaten bakın sistem de ona göre kurgulanmış. Algoritma söyle.
Hı hı.
Bakıyor siz hangi şeyi daha çok izliyorsunuz? Kaç saniye hangi videoda daha fazla durdunuz? Atıyorum spor.
Evet.
Size o TikTok'ta bilmem ne de diğer bütün arka arkaya o, o bütün şeyleri getiriyor. Bir bak, gözünüzü bir açıyorsunuz dört saat geçmiş.
Çok uzun bir zaman.
Ya dört saat ya. <laughs> dört saatte düşün arkadaşı böyle süre geçirdiği zaman. Bir durun bir dakika sakin. Ben bu dört saatte ne öğrendim?
Hiçbir şey. <chuckles>
Bunu sorun kendinize, gerçekten sorun. Ben dört saat burada harcadım. Ne öğrendim? Hiç.
Bir de ne kadar gerçek sosyal medya, değil mi?
E zaten sanal bir ortam. Bakın sanal.
<chuckles> Evet.
Gerçek olmayan bir ortam.
Sanal bir ortam. Yani orada gördüğünüz o e, sosyal medyadaki o insanların kıyafetleri, yediği, içtiği, yaşadığı yerler gerçek değil arkadaşlar. Yani yılda bir kere öyle bir mekana gider, her gün sanki oradaymış gibi <laughs> ve insanlar da o zaman aşağılık kompleksine düşer. Ben niye öyle bir ortamda yaşamıyorum? Niye onları giyiyor? Niye her gün böyle restoranlarda oturuyor? Bu gerçek değil ya. Gerçek değil arkadaşlar. Hepsi kurgu.